Aslında yirmi altı Haziran'da çizilmiş bir karikatür fakat dört gün sonra infial yarattı.
Eee, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sureti çizilemez. Bitti.
Evet, sizin gibi bu sürüye dahil olmayacağım. Muhafazakar caydırıcılık gerekiyor.
Şu, şu, şu cezaları vardır vesaire gibi ve bu cezaların da hakikaten can yakacak cinste olması gerekiyor.
Merhaba arkadaşlar, sıcağı sıcağına Akif Hoca ile hatta biraz koşturarak sizlere <laughs> yeni bir bölüm hazırlayalım dedik. Ee, o kadar koşturdum ki arkadaki masadaki şeyler dağınık. Ee, onları bile toplayamadım. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk hocam. Yüzümdeki kızarıklığın sebebi de sıcak, onu da söylemem lazım.
Ya gerçekten benim şu anda yani alnımda falan ter var.
Koşturmaca.
Akif Hoca bir yere yetişecekti. Dedik ki bu bölüm kaçmaz. Bunu konuşmamız lazım. O yüzden ben eve koştum, Akif Hoca koştu derken böyle başlamış olduk.
Eyvallah.
Malum gündem, yani bugün konuşuluyordu. Dünden beri konuşulan şey belli. Aslında yirmi altı Haziran'da çizilmiş bir karikatür fakat dört gün sonra infial yarattı. Sen nasıl yorumluyorsun hocam?
Hocam şimdi bu karikatür meselesinin ilahiyat tarafından yorumlandı zaten yeterince.
Hı hı.
Kaldı ki yani tartışmaya da gerek yok. Ee, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sureti çizilemez. Bitti. Hani bunun çok ayrıntılı örneklerine giriliyor da o gereksiz bir tartışma. E, tartışmanın diğer boyutu yine ilahiyat vecesinde işte efendim böyle bir durumda gösterilmesi gereken tepki ne olmalıdır meselesi. Onu da yine ehli tartışsın. Şimdi biz bulunduğumuz şartlarda realist olarak yapılması gereken şey neydi? Ne yapıldı? Ee, buna bir bakalım istedim. Çünkü meselenin hani idealist boyutu var. Herkes hani şey olarak bakıyor işte şöyle yapılamaz, biz bunu yapacağız falan da hani, e, dedik ki biz her zaman gibi bir itidal çizgimizi, e, korumaya çalışalım. Fakat bunu yaparken de, e, kendimizi bu, e, aşırı liberalleşmiş diyelim kitleden bir ayıralım. Hani, e, efradını c-, cami ayarını mani derler ya eskiler. O usulde bir izahta bulunmak istedik. Şimdi birincisi mevzunun çıkış noktası Leman'ın, e, bu bir biçimde kendilerince, yani onu da özellikle belirtmek lazım, e, Charlie Hebdo kıyaslarına atıfla. Charlie Hebdo gibi değil, daha, e, kendilerince makul gördükleri bir çerçevede bir karikatür çizme girişimi olmuş. Fakat bu, e, girişimin kendisinin sıkıntılı olduğunu dahi düşünmeyecek yahut bu hassasiyeti göstermeyecek adamlar ya da böyle bir hassasiyetten haberleri olmayan adamlar. E, çıkış noktası bu en azından.
Eee, hissettiğim en azından öyle söyleyeyim. Bilmiyorum çünkü adamlarla hani bir konuşmamız yok. Fakat bu adamların İslami hassasiyeti olmadığı çizen adamın yazdığı, çizdiğinden belli zaten.
Evet evet rezil tweetleri vardı ya.
E, kesinlikle yani onun öyle bir şeyi yok. Fakat burada, e, bunları müdafaa edenlerin yahut bunun hani makul, meşru olarak, e, görenlerin, e, iki farklı tipi var. Bir tanesi bu bahsettiğimiz hakikaten Amerikan tipi liberaller. Diyor ki ifade hürriyetinde sınır olmaz. E, istediğini söyler, istediğini yapar, istediğini yazar, çizer. Sonra adamı işte kendisine mesela küfrediliyor, edebilirsin diyor. İfade hakkındır diyor. Kendi açısından tutarlı en azından. Bir herhangi bir kutsalı yok gibi davranıyor. Bilmiyorum. Belki hani o damarına basacak bir şey bulunamamıştır. O da olabilir. İkinci bir kitle var ki onlar hani en şiddet olanları biliyorsun. Ee, Kemalistler, ülkemin Kemalistleri. Ee, bunlar e, çıkıp hani çok e, sert biçimde efendim o da neymiş ya, böyle bir şey mi olur, işte biz sizin düşündüğünüz gibi inandığınız gibi yaşamak zorunda mıyız falan. Ee, işte ifade hürriyeti de sınırlanamaz. Hatta biliyorsun bu e, Tunç Soyer'in gözaltına alınmasıyla tekrar bir e, gündeme geldi. Tunç Soyer'in eşi Neptün Soyer'in elinde e, o Charlie Hebdo'nun e, meşhum kapağıyla verdiği poz. E, orada mesela akıllarına gelen şey hani ifade hürriyetinin sınırlarının olmaması meselesi. Aynı adamların hani beş bin sekiz yüz on altıda o sınırları gayet e, güzel tanıdığı, çizdiği, gayet sert bir biçimde hani müdafaa ettiğini görüyoruz. Bu hani sınırlamayı yapanlar, bu e, şekilde kendilerine bir e, nasıl diyelim e, sınır koymayanlar fakat muarızlarına sınır koyanlar, Kemalistler. Bu konuda da biliyorsun hemen kendilerince e, haklı gördükleri tarafa meylettiler ve dediler ki kardeşim bu ifade hürriyeti kapsamı içerisine girer. Şimdi e, onları da dediğim gibi tutarsız oldukları için hiç tartışmaya bile gerek yok. Kemalistler ciddiye alınmayacak bir topluluktur. Çok ciddiye alınmak istiyorlarsa beş bin sekiz yüz on altı kalksın. Atatürk üzerine konuşma serbest olsun. Burada hakaret değil. Onu da özellikle söyleyeyim. Yani ben e, kendim Müslüman olarak e, hakaret etmeye, sövmesine gerek olduğunu düşünmüyorum. Hani bu çok saçma bir şey hatta gereksiz, ölmüş gitmiş tamam. Ama oturup hakikaten didik didik edilebilmesi lazım her tarihi karakter gibi. Kim kaldı geriye hocam? E, kendilerine dindar, mütedeyyin diyen yahut hani biraz daha geniş bunu e, açalım.
Evet.
E, işte AKAP <laughs> seçmeni, MEHAP seçmeni olan değil mi? Bu kitle. Bunların yanı sıra hani e, şey oy vermeyi bile haram gören bir başka kitle daha var. O radikallere de hani bakmıyoruz. Sadece bu biraz daha geniş kitleyi ele alalım. İlk haber çıkar çıkmaz gösterilen tepki şuydu. İşte Leman'ın e, merkezi İstanbul'da. Şurada hep beraber oraya gideceğiz. Buraya kadar da bence yine bir sıkıntı yok. Olması gereken buydu. Çünkü e, burada hani şu ayrımı yapmamız gerekiyor. Biz genel anlamda biliyorsun e, Bu a eee, nasıl diyelim, siyasi, eee, geçmişten gelenler olarak bir devlet düzeni anlayışımız var bizim. Hani bir devletin düzeni vardır. Ha, bu düzeni öyle, eee, çok da fazla şey yapmaya gerek yok ya da çok da oynamayalım. İşte devletin kolluk kuvvetleri vardır. Her ne kadar geçmişte o kolluk kuvvetleri daha çok bize vurmuş olsa bile hâlâ da o zamanlar dahi bunu söyleyen insanlardı biliyorsun. Eee, bu da hani mü haber alır almaz zaten ilk yazdığım şey de oydu. Dedim ki bu mutlaka bunun hesabı sorulacak. Zaten öyle bir hesabı sorulmalı ki bir daha hiç kimse bunu aklına dahi getirmemeli. Tahayyül bile edememeli böyle bir şey yapmayı. Fakat bu devlet eliyle olmalı. Ha, bu devlet eliyle nasıl olacak? İşte kanun koyucular eliyle, işte bunun bir kanunda yeri var mı? Yorumlamak isteyince bunlar yorumlayabiliyorlar her şeyi, değil mi? Eee, görüyorsun yani herhangi bir mevzuda işte bir bakıyorsun adam, eee, gayet, eee, ihal indirimi de verip hani, eee, yorumlayabiliyor. Yahut diyor ki hayır diyor, tamamen herhangi bir indirim olmadan cezada üst sınır neyse onunla da veriyorum diyor, değil mi? Eee, bunu hani, eee, bir düşünceye ya da herhangi bir nasıl diyelim yoruma çok fazla fırsat bırakmayacak şekilde ağır bir ceza haline ge-, ağır cezası olan bir suç haline getirmesi gerekiyor. Bu ama devlet eliyle olması gerekiyor. Birinci husus. İkinci husus, bunlara müdahale edilecekse ki zaten biliyorsun hani edilecektir dedim. Tahminim o yönde idi. Ee, sağ, sağ olsun Sayın İçişleri Bakanımız yine bir ters kelepçe videosu attı. Ee, bundan sonraki ama aşamalar şey olmaması gerekiyor. Biz gidelim işte Leman'ın, e, Leman'ın kültür merkezleri var. Oraları taşlayalım, indirelim falan. Bu değil. Yahut işte Leman'ın içerisine gidip molotof mu? Bu da değil. Ya bunlar değil. Bu adamların bu şeyi tekrar dediğim gibi düşünememesi, tahayyül edememesi, düşünmesini teklif bile edememesi gerekecek bir tepki göstermek gerekiyor.
Şimdi burada bir parantez açmak istiyorum yalnız.
Tabii.
Burada düşünemeyecek hale getirmek noktası çok geniş bir eylem şeyini kapsıyor, kapasitesini kapsıyor.
Evet.
Orada bir problem var.
Kesinlikle.
Şimdi mesela sen diyorsun ki hocam devlet eliyle olsun. O da diyor ki bunun düşünemeyecek hale gelmeleri ancak orayı yakmaları, <laughs> yakmayla olur gibisinden öyle bir kapı açılıyor, öyle bir yol açılıyor.
Bu, bu enerjilerini, bu enerjilerini seçtikleri kanun koyucularına göstermiş olsalardı, biz hep diyoruz ya işte, efendim, e, şey, e, H D P'li bir va-, vekile, şimdi dem oldular biliyorsun, birisi hakaret etti.
Hı hı.
Bir bakıyorsun tüm AK Partili vekiller sıraya girmişler, onu müdafaa ediyorlar vesaire. Sonra bakıyorsun AK Partili vekile hakaret edildi, kimse yok. Hani <chuckles> ya ne oluyor değil mi? E, bu adamlara ama bakıyorsun ya da kendinle alakalı bir şey, vekillerin, senin seçtiğin insanlar harekete geçmiyor.
Sen bunları harekete geçireceksin. Zorlayacaksın. Yani, eee, senin seçmen olarak elinde olan gücün bu. Ye- başka türlü bu iş olmayacak. Öbür türlüsü işte dediğimiz şeye gider. Yani gideceksin, taşlayacaksın, indireceksin falan gelir. Hani dediğin gibi o, onları bunu düşünmeyecek hale getirecek diğer adım o. İşte bu diğer adımın olmaması için, eee, elinde güç bulunduran, erk bulunduranların bu insanların hani, eee, şuna ikna etmesi gerekiyor. Biz hak ettikleri bu konuda cezayı vereceğiz. Ve öyle bir şey olacak ki yani ibretlik olacak. Bundan sonra kimse bunu düşünmek dahi istemeyecek. Oradan bunu beklememiz gerekiyor bizim. Bunun için uğraşmamız gerekiyor. Ha, dünkü eylemlerde mesela şeye varım. Gayet önüne gittiler işte biliyorsun slogan atıldı. Efendim, e, namaz kılınarak mesela değil mi? Protesto edildi vesaire namaz kılındı.
Hı hı.
Bunların hepsi gayet, e, doğru hani şey hareketler. Fakat orada işte mesela kalkıp camını çerçevesini indirip işte orada bulacağın, hatta bulmuş olsalardı belki adamları linç edecekti bir kısmı biliyorsun. Öfkeyi sonuna kadar haklı olmakla birlikte eylemin kendisi o öfkeyi, e, nasıl diyelim, e, ya meşru, eylemin kendisi hani meşru kılmaması lazım. E, şey, eylemi meşru kılacak bir öfke değil, özür diliyorum. Hani bu yapılacak olan şey. Burada, e, kamu düzeni <chuckles> yine muhafaza edilecek şekilde hareket etmek gerekiyor.
Evet. Akif Hoca devletçi damarı konuşturdu.
Bu itidal çağrısı. A, öbür türlüsü bak, e, hakikaten hem kısa vadede hem uzun vadede zarar verecek.
Tabii tabii.
Yani Aziz Nesin mesela dediğin adamın bugün işte, e, neyi konuşulduğunda Madımak'ta hani şey, e, Sivas'ta onunla anılıyor. Hala daha. E, gereksiz bir adam. E, başka konularda işte ne oluyor? Ya bir seçim kaybedilince önce bir hatırlıyorlar. yüzde altmış aptal dedi diyerek. Yahut da işte bu vesile ya onun kışkırtmasının üzerine oldu bu hadise biliyorsun.
Evet evet.
Eee, ki ona da bir şey olmadı. Ondan sonra akabinde işte biliyorsun, eee, başbağlar oldu. P K K'nın intikamı yine aynı otuz üç kişiye otuz üç kişiye falan, eee, gibi böyle bir hani hakikaten intikam saldırısı düzenlediler vesaire. Hani bu, eee, bir sarmal haline giriyor. Bu sarmal haline girmemesinin önündeki, eee, tek hani engel olacak şey Müslümanların, dindarların ya da kendini öyle tanımlayanların yahut bu konuda hassasiyet, asgari hassasiyeti olanların. Yani bir adam çok dindar olması gerekmiyor. Hazreti Peygamber'in hakaret edilmesine, e, sinirlenmesi, öfkelenmesi için. E, dolayısıyla bu insanların, e, daha itidalli davranması gerekiyor. Bu itidal çağrısı da dediğim gibi, hayır efendim hiçbir şey yapmayalım. Var ya bir iki böyle tepki gördüm işte. Efendim lanet edin geçin canım ya da okumayın.
Yani uçlarda gezmeye gerek yok. İlla cam çerçeve indirmek de gerek yok.
Ha.
Ya da işte tepki göstermeyelim noktasına da gelmeye gerek yok açıkçası.
Yok yani bu şekilde çünkü talepler geldi. İşin hani diğer ayağı diyelim sıkıntılı olan.
Eee, üç aşağı beş yukarı işte bu bahsettiğimiz, eee, bir kısım Kemalist'in tepkisine benzer tepkiler gösteren, kendilerine de güya Müslüman diyen bir grup daha var. Sanki haşa ortalık malıymış gibi böyle işte efendim nedir ya almazsın olur, okumazsın geçersin ya da işte efendim lanet et geç, söv geç. Olmaz öyle bir şey. Yani bu gerçeklikten de uzak.
Tabii tabii. Yani insan insan fıtratına bir engel koymadığında, bariyer koymadığında onu ne kadar aşabileceği ortada yani.
Bunu hani aynı zamanda da işte akademinin, e, nakısalarından birini daha gösteriyor. Yani insana e, teorik ideal bir düzlemde adam ele alıyor.
Evet.
Diyor ki e, şöyle olsa böyle olur. İşte efendim şurada şöyle yazılmış, işte şu ayete şu şey, bir de hani atıf da yap-, yapıyor ayet hadisi.
Hı hı.
E, buradan hareketle şunu yapmamamız lazım falan. Hani ama öyle bir dünya yok. Öyle bir ortam yok. Bir yandan bu hani bir şekilde e, şeyi açtığın zaman, Pandora'nın kutusu gibi açtığın zaman bunun arkası gelir, kesilmez ve arkası geldikçe bu işin şiddeti de artar. Yani bunu bugün eğer ifade hürriyeti kapsamında, ki bunları da ben anlamıyorum ne kadar bu kadar genişlediler hani ifade hürriyeti hususunda.
Evet.
E, açtığın zaman hakikaten arkası gelir. Yani o şeyin olmaması için bir yerde hani çok sert biçimde kapatmak gerekiyor bunu.
Ya işte bu burada en büyük sıkıntı normsuzluk. Bunu şeyde de görüyorsunuz. L G B T tartışmalarında. L G B T işte aşk üzerine temellendirip iki insanın aşkına kimse müdahale edemez falan dediğinde bunun bir sonraki aşaması ne oluyor? O zaman ensest, bunu neyle engelleyeceksin? E Burada da aynı şey, ifade hürriyeti. Kutsala saldırı, ifade özgürlüğü. E yani bunu nerede durduracaksın o zaman? Sürekli bir sövme haline alır bu iş yani. Nerede yani Efendimiz'e ne hakaret olur mesela sana göre o zaman?
Ee, bu konuda ayrıca hani biz bir şey konuşalım istemiştim, hatırlıyorsun.
Hı hı.
Ee, ama bu mevzuya değinince aklıma geldi. Onun da hani bu konuda e, atıf yapmak istiyorum. Thomas Bauer diye bir Alman e, yazar var.
Hı.
Bunun e, müphemlik e, hoşgörüsü diye ya da müphemlik toleransı diye sanırım Türkçe'ye çevrilen bir kavramı var. Bu kavram üzerinden e, insanların keskinlikten hani uzaklaşması, e, müphem olan, kendilerine hani çok e, açık gelmeyen bazı kavramları da dolaylı olarak tolere etmesi bir, bir seviyeye kadar. Yani illa kabullenmek zorunda değilsin. Fakat hani tolere edebilirsin gibisinden. E, bunu anlatırken ama şöyle de bir örnek veriyor. Diyor ki eğer bir şeyin hani birden çok manası olabilir ama bir şeye çok fazla mana verirsen manası ortadan da kalkıyor. Yani bir şeyin İki tane, üç tane hani anlamı olabilir bakan kişi. Mesela bir sanat eserini düşün. Bir tabloya baktığın zaman eğer o tablodan, e, farklı farklı yorumlar çıkarabiliyorsan buraya kadar hani bir sıkıntı yok. Ama işte bu postmodern, e, adamlar işte bakıp diyor ki efendim sanatçı, e, neyi düşünüyorsa odur ya da işte o sanat olduğunu düşünüyorsa o sanattır falan gibi biliyorsun o tartışmalar var ya. O tablonun ama yüz küsür tane eğer anlamı varsa insanın ortak bir norm dedin ya, ortak bir anlam, e, bütünlüğü kayboluyor. Ben bir şey söylediğimde sen onu anlamıyorsun. Öbürü de anlamıyor, öbürü de anlamıyor. yüz tane farklı anlam var. O zaman bir anlamsızlık oluşuyor. Anlamsızlık dediğim şey, e, sadece bir şeye anlam verilmemesi değil, e, bilakis çok fazla anlam yüklenmesi. Eğer bir anda birden çok fazla bir şeye bir anlam yüklediğinde ya da bir tanım getirdiğin zaman anlamsızlaştırıyorsun bunu, ortadan kaldırıyorsun. Yani, e, işte efendim kutsal nedir ki canım dediğinde eğer kutsalın kendisine dair yorumu ortadan kaldırırsan kutsal çeşitli olabilir. Burada sıkıntı yok. Fakat kutsalın, e, kendisine dair yorumu çok çeşitlendirdiğin zaman işte o zaman o kayboluyor. Buradaki hani sıkıntılı olan şey biz hep hani bu işte şey tartışmaları var. Efendim yeni ça-, e, bu, e, geçenlerde Enis Doko da sanırım söylemişti. Efendim yeni nesilde ateizm yükselmiyor. Aslında yükselen şey hedonizm. E, doğru bir, bir parça. E, ama aynı zamanda da burada işte şeyi görüyorsun. Bu anlamsızlaşma meselesini görüyorsun. E, farklı farklı yerlerden aldıkları anlamları herhangi bir süzgeçten geçirmeden birebir olduğu gibi kendilerine yüklüyor. İşte ifade özgürlüğü böyle bir kavram. Alıyor mesela ama onun önü arkasına dair hiçbir fikri yok. E, bu konuda hani internetin ne kadar aslında etkili olduğunu, bizim bu bugünkü kutsal ya da, e, önemli, mühim değer diye a-, e, gördüğümüz şeyler hakkında nasıl farklı bakış açılarını ortaya çıkardığını biz hala daha doğru düzgün kavrayamadık bence. Benim oradaki şahsi tezim, hipotezim ya da, e, bu konuları anlayacak, kavrayacak ve üzerine hakikaten yorum, e, nasıl diyelim, bir yol gösterecek şekilde yorum yapacak, e, birikimli, yetkin insanlar ne yazık ki internetle de çok geç temas ettiler. Öyle olduğu için özellikle bu işte mesela son dönemlerdeki sosyal ağların falan etkisini çok ciddi bir biçimde anlamıyorlar ya da onu, o dünyanın diline hakim değiller. Yeni nesilde onlarla işte bizim kuşaklar diyelim ya da yaşı kırkın altında olanlar diyeyim, en azından bununla birlikte büyüyen ins-, e, insanlar. Fakat bu insanlarda da şöyle bir eksik var. Bizde o, e, bahsettiğimiz yol gösterecek birikim yok. Bizim de hani şu anki içinde bulunduğumuz, e, sıkıntı çıkmaz bu aslında. Bir şeylerin olduğunu görüyoruz, bir şeylerin farkındayız. Bununla birlikte çünkü büyüdük.
Anlayabiliyoruz. Mesela, eee, işte, Reddit'te dolaşırken, eee, oradaki işte atıyorum Amerikalı bir grubun tarih, eee, konusunda ya da işte bu alt-right falan diyelim, eee, tabir ettikleri aşırı sağ gruplarda falan takılan bir elemanın sonra tercüme bir Türkçeyle, eee, attığı tweetten anlıyorsun bunun nereden aslında menba olduğunu. Fakat herhangi bir süzgeçten geçirmeyip direkt atıyor. Öte yandan ama işte bunu mesela okuyan adam, eee, bu bahsettiğimiz birikim sahibi, eee, büyüklerimiz diyelim, hani saygısızlık etmek istemem bilgilerine, birikimlerine. Bunun menbaı konusunda o kadar derin bir şey tasavvurları yok. Yani bu, eee, suyun aktığı yeri görmüyor. O sudan böyle adam şeyi daldırmış nehirden, bir kap önüne koymuş. Bakıyor bu ne biçim, ne menen bir şeydir diyor sadece. E, bunu biz görebiliyoruz ama biz de işte dediğim gibi çözüm üretemiyoruz. Hepsi dönüp dolaşıp aynı yere geliyor. Bugün, e, o sokağa çıkan, işte efendim, e, e, internet üzerinden tepki gösteren, işte farklı farklı aksiyonlara çağıran vesaire insanların hepsinin, e, farklı farklı diyelim motivasyonları var. Fakat tepki gösterenlerin de öyle. Bunların ama nasıl bu noktaya geldiğini yahut bu anlayışı biz nasıl düzeltebiliriz ifrat tefrit noktasında, buna dair bir çözüm önerisi bulmamız çok zor. Bizim sadece şu an en azından hitap edebileceğimiz, e, dostlarımıza, arkadaşlarımıza ve onların çevrelerine hani rica edeceğimiz, e, biraz daha itidalli bir şekilde hareket edilmesi, kesinlikle, e, baskı yapılacakların ilk başta, e, seçtiğimiz siyasilerin, kanun yapıcıların olduğu, onlara, e, mutlaka ama mutlaka daha fazla bu konularda hassas olunması konusunda baskı yapmamız gerektiğini hatırlatmamız lazım. Protesto haktır, mutlaka protesto da etmeli kesinlikle. Fakat iş eğer kamu düzeninin dışına çıkmaya başladığı zaman bu bir sarmala sebep olur. Farkındayım, birçok kişi bunu da göze alıyor. En azından yorumlarından anlaşıldı ve hareketlerinden anlaşıldığı üzere. E, fakat bunun, e, sorumluluğunu da taşıyıcı, taşıdıklarını fark etmeleri lazım. Çünkü uzun vadede sadece kendileri için değil, çevreleri için de bu zarar olacaktır diye şahsen düşünüyorum.
Ben burada iki hususa değinmek istiyorum. Şimdi e, sosyal medyadaki tepkilere bakınca aslında hep bu benzer toplumsal infial yaratan olaylarda hep benzer iki şey görüyorum. Bir, bayrağı en önde taşıma iştiyakı hissedenler. Evet, en çok ben seviyorum, en çok ben gösterisinde bulunanlar. Bir de ya ben sizden farklıyım. Evet, sizin gibi bu sürüye dahil olmayacağım şeklinde davrananlar. Aslında e, evet, bu iki motivasyonu da çok sık görüyorum ama burada şuna değinmek istiyorum.
Marjinallik ya.
Şimdi ben Türkiye'de toplumsal barış denilen şeyin olacağına inanmıyorum. Benim için Türkiye'de toplumsal çatışmasızlık durumu önemli. Bu tabii toplumsal, aynen öyle.
Tolere etme. Hoş görme değil.
Toplumsal çatışmasızlık durumu içinde Muhafazakar caydırıcılık gerekiyor. Evet, onlar onlar mesela beş bin sekiz yüz on altı ile bir caydırıcılık sağlamış durumdalar. Yani çok sevmem ama hareketlerini de tasvip etmem. Ee, Ahmet Bostancı denilen bir çocuk kafir dedi. Bu dinen doğru mudur? Elhak doğrudur. Allah'a inanmadığını kendisi beyan eden birine kafir demek doğrudur. Fakat nihayetinde yasayla bedelini e, ödedi. Bizde böyle bizi koruyacak yasalar yok. Bizi koruyan bir iktidar var. O çekildiği an bizi hiçbir şey korumayacak. Dolayısıyla toplumsal tepkinin, o muhafazakar caydırıcılığın da gösterilmesi gerekiyor. Ama dediğim gibi o caydırıcılık kısmı bir yerden sonra saldırıya geçerse artık o toplumsal çatışmasızlık da söz konusu olmayacak. Bu sefer
Bunu da işte sağlayacak kanun yapıcılar.
evet. Bunun yapması için de işte sıkıştırılması gerekiyor. Yani şeydeki standartsızlık çok rahatsız ediyor beni. İşte bu tutuklama görüntülerindeki standartsızlık, e, hatırlarsın maalesef bir tane kadın emniyet mensubu şehit edilmişti. E, Şeyda Yılmaz diye. Sonra onu şehit eden sokak serserisine çöp poşeti giydirerek kadın polisler gözaltına almıştı. Şimdi dün de öyle bir ters kelepçe yapıyorlar ki karikatürü çizenin dışında işte bütün Leman mensuplarına ya bu, burada bir standart olması gerekiyor, tamam mı? Yani ne yapıyorsun? Gaz almaya çalışıyorsun. Yani bu sosyal medya hukuku, işte sosyal medyaya göre gözaltılar vesaire aslında devlet ciddiyetine yakışmayan bir mevzu.
Aynen.
Yani gerçekten ben rahatsız oluyorum. Beni tatmin etmiyor ki. Beni tatmin edecek şey senin orada bunu bir daha yapamayacak, cüret edemeyecek kanunlar getirmen. Orada iki tane gözaltı yapacaksın. Belki de iki ay sonra çıkacaklar, üç ay sonra çıkacaklar. Çünkü böyle bağlayacak bir yasa yok yani.
Ne bir şey böyle hafif milletin gazı alınsın, bir ortam sakinleşsin, ondan sonra tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakılacak.
Evet, evet, evet.
Bu böyle. Eee, hani buradan herhangi bir şey çıkmayacağı gibi üstüne üstlük böyle, eee, kahramanlık hikayeleri dahi uyduracaklardır eminim. Bunun olmayacak hale gelmesinin ama dediğin gibi tek sağlayıcısı, tek yolu bunun yasayla, kanunlarla önüne geçilmesi ve şunun söylenmesi. Kardeşim din, nasıl diyelim, hani din büyükleri gibi bir ifade de kullanmak istemiyorum. Çünkü her dinde biliyorsun peygamber yok. Eee, farklı dinlerin, farklı inançların kutsal gördüğü farklı şeyler var. Tanrısı olmayan din bile var biliyorsun. Eee, insanların inandıkları dinlerin, eee, kutsal gördüklerinin, eee, top, o toplumda infial uyandırmayacak şekilde, değil mi? Eee, uyandıracak şekilde, eee, eylemde bulunanlara şu, şu, şu cezaları vardır vesaire gibi ve bu cezaların da hakikaten can yakacak cinste olması gerekiyor.
Eee, keza bunu bir basın yoluyla yapılmışsa mesela para cezası noktasında da o yayının çok ciddi canını yakacak cezalar olması gerekiyor. Bunları sağlayacak olan yasal altyapıyı da, eee, onu yapacak olan da biz değiliz. Biz sadece talep edebiliriz. Talep ettiğimiz kişiler kanun koyucular, onları da seçen bizleriz. Ha, bu, hani buraya gelene kadar belki denebilir birçok kez, e, bu tip şeyler umduk, hiçbiri olmadı. Fakat bu insanların, e, en hassas noktasıysa ve bu kadar çok insan içinde önemliyse o zaman bu konuda da, e, hani can ortaya koyacak, yok kelle alacak, e, kelle verecek kadar eğer, e, bu mevzuyu önemsediğini söylüyorsa insanlar birazcık çaba da göstersinler. Yani hani bu kelle verin demiyoruz. E, zorlayın ya. Hani, e, gidin işte ne bileyim artık bu ulaşacak yollar nelerse bunlar için uğraşın. Kampanyalar, mitingler düzenleyin. Yani sizi seçtiğiniz, sizi yöneten insanların bu konuda hassasiyetinizi sizin görmesini sağlayacaksınız. Bunun başka bir yolu yok. Ha, şu olsaydı anlardım. Mesela, e, atıyorum doksanlardaki gibi bir askeri, e, vesayet döneminde olmuş olsaydık böyle bir çağrım, talebim açıkçası şahsen olmazdı. Saçma sapan bir şey olurdu bu. Yani hani, e, karşında çünkü seni anlayan, merhamet gösterecek, empati kuracak bir yapı yok. Anlatabiliyor muyum? E, yani sen durumdan şikayetçi oluyorsun fakat zaten umurunda değil o adamın.
Bu arada şey e, asıl belki başta konuşmamız gereken konuyu konuşmadık. Ya sen bu karikatürden ne anladın hocam?
Hocam o karikatürden benim anladığım iki taraf da işte din için adam öldürüyor.
Evet.
Bu işte zaten karşılıklı bir iki taraf anlayışı, anlatısı başlı başına zaten hastalıklı.
Evet, aslında oraya gelmek istiyordum.
E, yani iki taraf diye bir şey yok. İsrail'in işlediği soykırım var. Bu kadar. Hani bunun, şey lamı cimi yok ya. Öncesi yok yani bu soykırım. Düz. O da
Yani hiçbir şeyden tutuklanmasa bile <laughs> bu adam <laughs> bu yüzden tutuklanmalı.
Yeah. Ya b-, b-, rezillik, kepazelik yani. Hani hiç öyle tartışmaya gerek yok.
Tabii canım, yani, yani
Şahsen öyle düşünüyorum.
her gün her gün kol bacak kopmuş, uzuvları kopmuş bin, bir sürü Filistinli görüyoruz. Perişan olmuş. Sen tutup böyle iki taraftan da geliyormuş gibi. Yani enteresandır bu, yani sol mahallede hani bir Filistin hassasiyeti biraz vardır sol mahallede ama burada yer alması enteresan.
Yok, o, o orada iki taraf Ya orada da, e, var doğru ama onların da hani, e, çok öyle şey nasıl diyelim, e, belli kesimlerinde var. Hani her sorunun tamamında yok zaten malum.
Ya tamamında yok tabii.
E, belli kesimlerinde var doğru. Fakat o işte şey biraz, e, e, kimisi işte yok efendim Hamas üzerinden, e, kimisi işte daha önce de İslami Cihat'tı vesaire. F K Ö'ye de yine bir miktar sempatiyle bakarlardı.
Hmm.
Hani her, e, örgüt de, e, Eee, nasıl diyeyim, hâkim olan örgüt değiştikçe, eee, soldan daha çok İslami, eee, tandanslı diyelim hareketlere yönelmeye başladı. Eee, bu da tabii ki o onların, hani, Filistin'e bakışında bir değişime sebep oldu yani o da kaçınılmaz.
Başta konuşacağımızı sonda konuşarak sonunu getirdik diyelim. Ağzına sağlık hocam.
Eyvallah.
Eklemek istediğim başka bir şey var mı?
Allah razı olsun hocam. Eee, itidal diyelim sadece. Eee, fakat itidal de boşluk değildir.
İtidal diyelim ama teletabilikte yapmayalım. Tele, tele, teletabilikte yapmayalım yani.
Aynen. Eyvallah.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.